Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fellah köftesi yapacağız. İlk öncelikle fellah köftemizin malzemeleri: 2 su bardağı ince bulgur, 2 su bardağı kaynar su, yarım su bardağı irmik, tuz, yarım su bardağı un, 1 adet yumurta, 2 kaşık biber salçası, 1 kaşık domates salçamız var. Şimdi de fellah köftemizin yapılışına geçelim. İlk olarak kısırlık bulgurumuzu, irmiğimizi ve tuzumuzu kabımıza alıyoruz. Ve üzerine kaynar suyumuzu döküyoruz. Sonra kaşığımızla karıştırabilirsiniz. Sonra üzerine kapakla veya streç filmle kaplayabilirsiniz. Biz streç filmle kaplayacağız. Tabağımızı streç filmle kapladık. Bunu yarım saat böyle bekleteceğiz. Sonra fellah köftemizi yapmaya devam edeceğiz. Hazır oldu. Fellah köftemiz hazırlandı. Şimdi içerisine geride kalan diğer malzemelerimizi koyacağız. Eldivenle yaparsanız daha kolay olur. Ve zaten elinize de çok fazla bir şey bulaşmaz. Çok rahatsız edici oluyor gerçekten. Salçalarımızı, unumuzu ilave ediyorum. Sonra da eldivenimle beraber karıştırıyorum. Bütün malzemelerin her yere karışması çok önemli. Köftemi yoğurdum. Şimdi onları yuvarlak hale getireceğim. Böyle küçük küçük alıp böyle parmağımla bastıracağım. Böyle. Yuvarlayıp yuvarlayıp koyacağım.
Böyle bu boyut küçük değil. Şöyle şu boyutta, bu boyutta yapacağız. Parmağımıza bastıracağız. Ama eğer benim şöyle bir tane bal kaşığım var. Bu bal kaşığının altıyla böyle bastırırsanız, böyle altında sulayıp şöyle böyle bastırırsanız daha pratik ve kolay olur. Mesela böyle yapıp sonra şöyle alıp böyle böyle bir hemencik yapabilirsiniz yani. Ben böyle yapmayı tercih ederim yani. Elinizde daha zor oluyor. Böyle kolaylıkla yapabilirsiniz. Köftelerimi yuvarladım. Şimdi kaynamış olan suyun içine atacağım bunları. Ama suyumuzun içine ben limon tuzu da kattım. Siz isterseniz katmayabilirsiniz. Ben şimdi bunun kaynamış olan suyumuzun içine köftelerimizi ilave ediyorum. Köftemizin sosu için 1 su bardağı sıvı yağ, 1 kaşık domates salçası, 1 kaşık biber salçası, 1 adet rendelenmiş domates, 5 adet rendelenmiş sarımsak, karabiber, tuz ve toz kırmızı biberimiz var. Şimdi sosumuzun yapılışına geçelim. İlk olarak tavamıza sıvı yağımızı döküyoruz. Ardından üzerine salçalarımızı koyacağız. Diğer de biber salçası. Bunlar eriyene kadar bunları şey yapacağız. Bunlar kıvam aldığında da diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz tavamıza. Şimdi üzerine domatesimizi ilave ediyoruz. Ardından sarımsaklarımızı ve diğer Baharatlarımızı koyuyoruz. Bunları şimdi güzelce karıştıracağız. Köftemizin sosu kavruldu. Siz isteğe göre limon suyu ve nar ekşisi de katabilirsiniz. Bunları da karıştırdıktan sonra sosumuz hazır. Pişti. Şimdi bunları başka bir tabağa aktarıyorum. Sosumuz hazırlandı. Şimdi köftelerimizi yaptığımız sudan, haşladığımız sudan 3 kepçe bu sosumuzu aktarıyoruz. Şimdi fellah köftelerimizi sosumuzun içine koyuyoruz. Şimdi bu köftelerimizi başka bir kaba alıyoruz. Evet arkadaşlar, fellah köftemiz hazırlandı. Böyle gözüküyor. Siz de böyle bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.